Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. sekiz Kasım itibarıyla bugün önemli bir hatırlatmayı yapmak istiyorum. Öğrenim kredisi ya da burs almak isteyen öğrenci arkadaşlarımız için yapması gereken taahhütname onayı için son günümüz bugün. Her yıl bu hatırlatmayı yapmamıza rağmen süreyi kaçırdım, ek süre var mı diye sorular soruluyor. Umarım bu yılda böyle bir şeye ihtiyaç olmaz. Bu gece saat yirmi üç elli dokuza kadar bursunu ya da kredisini almak isteyenler taahhütnamesini onaylayacaklar. Peki taahhütnamesini onaylamak istemeyen arkadaşlarımız var. Önümüzdeki yıl tekrar şanslarını deneyebilirler burs almak için. Her ne kadar K Y K öğrenim kredisinin faizi kalktı, okul bittikten iki yıl sonra aylık olarak ödüyorsunuz, aldığınız miktarı desek de bazı arkadaşlarımız olsun ben yine de hiç borcumun olmasını istemiyorum, ben tamamen geri ödemesiz istiyorum, şansımı önümüzdeki yıl denemek istiyorum diyenler şu anda taahhütnamesini onaylamasınlar. Eğer onaylarlarsa önümüzdeki yıl, ondan sonraki yıl, yani artık bundan sonra yeniden sıfırdan burs başvuru hakları kalmıyor. Ve bir önemli nokta daha. Dün ve ondan önceki gün de videolarımızda paylaştığımız gibi sim kart bloke olabilir. Ziraat Bankası'ndan mesaj gelmez. Dolayısıyla mesaj gelmediği için de, şifreler gelmediği için de internet bankacılığına giremezsiniz. Hesaplarınızın, kartlarınızın vesairenin kontrolünü yapamazsınız. Sim kart blokeyi kaldırmanız gerekiyor. Eğer blokeli bir sim kartınız varsa, yani hattınızı değiştirmişseniz. Bakın bunların hiçbiri taahhütnameyi onaylamaktan daha önemli değil. Taahhütnameyi onaylamazsanız burs kredi alamazsınız. Ama sim kart bloke, kartınızın, bankkart gencinizin elinize geçmemesi, yaşınızın on sekize henüz girmemiş olmasından dolayı kartınızın size verilmeyecek olması, bunlar sorun değil. Bunların hepsi çözülür. Hatta internet bankacılığım açıktı, kapalıydı, kredi kartım aktifti, pasifti, kartım kayboldu, farklı bir adrese gitti. Bunlar önemli değil. Yeter ki taahhütnamenizi onaylayın. Her halükarda T C kimlik numaranıza göre Ziraat Bankası'na bursunuz yattığında ya da krediniz yattığında rahatlıkla gidip kimliğinizle bile alabilirsiniz. Sonrasında da bu saydıklarımızı yeniden kart başvurusudur, kredi kartı başvurusudur, internet şube başvurusudur, hepsini yapabilirsiniz. Öncelikli olarak yapmamız gereken taahhütname onayını doğru düzgün halletmek. Peki zam geldiğinde ne kadar olacak ve ne zaman alacağız? Bunlarla ilgili olarak resmi açıklamalar geldiğinde yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bilgilendirmeler devam edecek. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.